Merhaba arkadaşlar. Göbekli Tepe'den herkese günaydın. Sabah ilk işim burayı gezmek oldu. Şu anda Göbekli Tepe'den ayrılıyorum. Diyarbakır'a doğru yolculuğa devam ediyorum. Diyarbakır'daki planım Diyarbakır Kalesi, Gazi Caddesi, Gazi Köşkü, bir de On Gözlü Köprü. Ekstra bir şey var mı? Onu Diyarbakır'da bakacağım. Şu an hedefim bu dört yeri gezmek. Hadi başlayalım. Keyifli seyirler. Şimdi Şanlıurfa'da ne yaptık? İlk gittim oteli ayarlamıştım daha önce zaten. Halfeti'den ayarlamıştım. Şanlıurfa'ya geçtim. Otele yerleştikten sonra bir yemek yiyeyim dedim. Ciğerci varmış. Ciğerciye gittim. Abi yok böyle bir şey ya. Hayvanların yeminden mi kaynaklanıyor, ustanın işçiliğinden mi kaynaklanıyor? Yani et mi iyi, usta mı iyi bilemedim ama harika bir ciğer yedim. Daha sonra o dükkana özgü bir şeydir dedim. Sabah oldu, gezmeye başladım. Hani 3-4 yerde yedim yemeği. Et yemekleri artık baharatından mı etinden mi bilmiyorum, ustalığından mı, gerçekten muazzam. Hani hiçbir yer görmeye gerek yok, sırf yemek yemek için Urfa'ya gelinir. Yemeğin güzelliği kadar fiyatları da ucuz. Neyse, yemekten çok konuştuk. Göbekli Tepe'den direkt navigasyonu ayarlayınca hiç nereden nasıl gidiyor diye bakmadım. Beni soktu tarlaların arasına. Bir saatten beri buralarda gidiyorum. İyice sinirime gitmeye başladı. Yol da iyi değil. Ha bir çukur tümsek gidiyorum. İyice sinirlenmeye başladım. Bir ana yola çıkabilsem rahatlayacağım. Hep bu aptallığa maruz kalıyorum. Bir navigasyonu ayarlayınca bak nereden nasıl gidiyor.
Milletin traktör yolundan yola gidiyor şimdi ya. Neyse. Allah başı dert vermesin. Sonunda yerleşim yerine geldik. Tam olarak neresi olduğunu da bilmiyorum da. Galiba buranın çarşısından geçince ana yola bağlanacağız. Uygulama var herhalde. Yo. Galiba kaza oldu. Ambulans olduğuna göre. Hasarlı araç gözükmüyor ama. Neyse. Bizlik bir şey yok. Buralardan market falan bulabilirsem su falan bir şey almak lazım. Bir yandan da tırsıyorum. Bilmediğim bir yer, insan nasıl? Tam doğunun insanı misafirperver de. Aradan bir tane zırtapoz çıkabiliyor. Sonunda medeniyete kavuştuk. Demin ilçeye girmeden önce jandarma kontrolü vardı. Orada kontrol sırasında asker soruyor nereden geliyor, nereye gidiyor falan filan diye muhabbet ettik biraz da. Abi diyor burayı nereden buldun sen diyor. Tarlaların arasında dedi. Ne bileyim ben dedim, navigasyon buraya çıkardı. Allah Allah diye. O da şaşırdı. İyi tarla gördük ama ya. Köylerden köpek möpek sarmadan geldik çok şükür. Şimdi Diyarbakır'a gidince kalacak yer ayarlamam lazım. Tabi ara ara birkaç yerde mola verdim. Biraz da internetten baktım. Birkaç yorumda gördüğüm kadarıyla Gazi Köşkü'nün altında bir yerde bir bahçe varmış. Mesire alanı gibi. Hani masalar, mangal yapılacak yerler falan. Acaba diyorum oraya çadır kurulur mu, kurulmaz mı? Bir şey diyeceklerini sanmıyorum. Sonuçta ateş yapmayacağım. Sadece çadır kuracağım. Akşam gideceğim, sabah kalkacağım.
Bilmiyorum, gidince bakacağım. Ama gene de bir tereddütteyim. Önce bir otellere bakarım. Hani uygun bir otel bulursam hiç zorlamam şansımı. Eğer oteller tahmin ettiğimden pahalıysa hani 1000 liraya kadar limitim var. Limitim derken 1000 liraya kadar okey. 1000 liradan sonrasına ararım yani. Bulamazsam anca öyle kalırım. Eğer uygun otel bulamazsam gider çadırımı kurarım. Yani ne olacak, çok çok kalk git kardeşim oradan derler. Dövecek sövecek değiller ya. Diyarbakır'a geldik. Şimdi ilk hedefimiz Diyarbakır Kalesi. Oradan oteli ayarlarım. Daha sonra Gazi Caddesi'ni gezerim. Dört ayaklı minareye bakarım. Oradaki hanlara bakarım. Gazi Caddesi'ni baştan sona bir gezerim. Yaklaşık 3 kilometrelik bir cadde zaten. Ertesi gün kalkınca da Gazi Köşkü'ne giderim. Oradan On Gözlü Köprü'ye giderim. Oradan da Iğdır'a doğru devam. Van üzerinden. Diyarbakır'da fazla oyalanmayacağım ya. Galiba kalenin oraya da geldik. Şu motoru bir yere atabilirsek bizden kralı yok. Şuraya sağ bir yere bırakmak lazım. Burada herhalde başına bir iş gelmez. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Motorumu otele çektim. Otelde biraz telefonumu şarj ettim. Gazi Caddesi'ni dolaştım. Dört ayaklı minarenin olduğu sokaktan aşağı gittim ve tekrardan geri dönerken de kaydımı açtım. En son Diyarbakır Kalesi'ni gezdim. Tabi orada kameranın da telefonun da şarjı yetmediği için kayıt alamadım. En azından istediğim kaydı alamadım. Diyarbakır surlarını gezdim. Oradan otele geçtim. Telefonu biraz şarj ettim. Dışarı çıktım. Ve karşınızda dört ayaklı minare.
Minarenin dört ayaklı olması İslamiyet'teki dört mezhebi simgeliyormuş. Bir rivayete göre minarenin altından 7 defa geçenin dileği kabul olur. Bekarlar evlenirmiş. Şeyh Mutahhar Cami yanına yapılmış minare. 1500'lü yıllarda Akkoyunlular tarafından yapılmış. Yeni bir güne merhaba arkadaşlar. Şimdi otelden çıktım. Gazi Köşkü'ne doğru hareket ediyorum. Tam olarak ayrıntısını bilmiyorum ama yanlış bilmiyorsam birazdan bakarım internetten. Gazi Köşkü Diyarbakırlı bir aileye ait. Atatürk Diyarbakır'a geldiğinde bu ailenin misafiri oluyor. Daha sonra ailenin varisleri evi Kültür ve Turizm Bakanlığı'na armağan ediyor. Bu yüzden rahat rahat ziyaret edebiliyoruz diye biliyorum. Yani Atatürk'ün misafir olduğu bir ev. Ev sahipleri tarafından Kültür Bakanlığı'na hediye edilmiş. Gidelim bakalım nasılmış, nasıl değilmiş, ne görebileceğiz. Daha sonra oradan da On Gözlü Köprü'ye geçeceğim.
Demin internetten baktım. Bayağı bir yanlış biliyormuşum. Hani aileyle pek alakası yokmuş. Şöyle alakası yokmuş. Atatürk Birinci Dünya Savaşı'nda Diyarbakır'da kolordu komutanıymış. En azından bu bölgede. O dönem bu evi de karargah olarak kullanmış. Daha sonra 1937 olması lazım. Diyarbakır Belediyesi aileden bu evi satın alarak Atatürk'e hediye etmiş. Tabii aile ederinin altında bir fiyata satmış bu evi. Bizim de bir katkımız olsun diyerek. Daha doğrusu aile mi, ailenin varisleri mi tam bilmiyorum ama yani işin önderliğinde Diyarbakır Belediyesi varmış. Daha doğrusu belediye başkanı varmış. Aileyle anlaşmışlar. Uygun bir fiyata ne belediyeyi üzmüşler ne aileyi üzmüşler. Ev satın alınıp Atatürk'e hediye edilmiş. Şimdi bir ümitle geldik. Ama tadilat olduğu için ziyarete kapalı. Gene de şansımızı deniyoruz ama kapılar kilitli.
Kapılar kapalı. Ziyaret edemiyoruz.
Ve meşhur havuzumuz.
Doğuş, yaşayış,
Yanlış bilmiyorsam bu havuz doğuyorsun, yaşıyorsun, ölüyorsun ve tekrardan doğuyorsun.
ölüm ve ahiret.
Yani suyun kaynağı doğum, bu aradaki dar havuz yaşam, şu an üstümüzde yürüdüğümüz yer ölüm ve büyük havuzda yeniden doğuş.
Yapacak bir şey yok.
Bu havuzun hikayesi böyle diyebiliyorum.
Şimdi Dicle Köprüsü'ne gidiyorum. Yani 10 açıklığa sahip olmasıyla halkın verdiği isimle 10 Gözlü Köprü. 10 Gözlü Köprü'nün tarihi olarak bir kayıt bulamadım. Hani türlü türlü rivayetler varmış. Ne zaman nasıl yapıldığı hakkında bir şey bulamadım internette. Ya var ben bulamadım ya gerçekten yok. Şehrin 3 kilometre dışında yer alan bir köprü. Artık nasıl neden ünlendi bilmiyorum. Etrafında türlü kafeler, çay bahçeleri var. Güzel vakit geçirilebilecek bir yer aileyle gelinip. Benim hani sadece gelmişken meraktan bir göreyim açısından geldim. Görünüp yoluma devam edeceğim. Nasip ederse Allah sonraki yolumuz Van'dan Iğdır, Iğdır'dan Nahçıvan. Ve şuraya bir yere motoru atalım. Çöpün önüne çekmek istemedim valla.